Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Takipçilerle V S atacağız. İlk oynayacağım deste bu Koç Binci destesi. Ee, ilk oynayacağım kişi de klanımdaki Arvin isimli oyuncu. Hemen şöyle isteği gönderiyorum ve maçlara geçiyoruz. Evet, isteğimi kabul etti. Bol şans diyelim. İyileştirici ruh ile başladım. E, Koç Binci destesiyle başlamak istedim. Kendisi ilk sayı oynayan bir oyuncu genellikle. Büyülü okçu iş yapabilir diye düşündüm. Arkadan da oduncu attım. Şöyle cehennem ejderhasını köşeden bırakalım. E, bu arada beni ilk defa izleyenler varsa abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yapan herkese çok teşekkür ederim. Yorum bırakmanız da çok önemli benim için. Burada koç bincisi basıyorum hazır cehennem varken. Evet, ilk sayı oynuyor zaten. Bunu garantilemiş olduk. Şöyle arkadan şövalye atabilirim. Evrimlisini döndürelim. Yakın menzil kartı çıktı az önce. O yüzden oduncu ile darlıyorum bayağı. Evet, büyülü okçu fırsatı vermedi ve okçuları yanlış attı. Oduncu bayağı vurdu. Şu cehennemi bırakalım. İksir olarak bayağı bir öndeyiz şu anlık. Burada varil atalım hemen bin, e, koç bincisiyle girmek istemiyorum. Yakın menzil kartı çıksın, ondan sonra girerim. Evet, şu an olduğu gibi. Büyülü okçu atacaktım, vazgeçtim. Evet, şu an oduncu ve koç bincisi basmak için çok güzel bir zaman. Yakın menzil kartı elinde yok. Bakalım ne yapacak. Bayağı zorlanması gerekiyor aslında bunu tutarken. Evet, koç binici de öfkelendi. Maçı hala salmadı. Yaya yenme ihtimali de yüksek aslında. Çok değil ama hata yapmadan oynarsa yenebilir. Ama eşleşme bende yani, bunu söylemem gerekirse. Evrimli şövalye ile başlayalım. İlk sayının kuleme vurmasını bekledim. Büyülü okçu şimdi temizler. Evet, temizlemedi. Şöyle vay be diyelim. Kulemi alamaz bu arada X'yi. Ama güzel hasar verdi. Ve evet, sağ tarafı aldık. E, solu son yirmi saniyede defans yapmam gerek. Şöyle şövalyeyi de attım. Artık bu saatten sonra çevirmesi bayağı bir zor.
Evet, Arvin'e karşı ilk kazanmamızı aldık. Hemen diğer maça geçelim. Evet, şu anda ikinci takipçim geldi. Yine klandan aldım. Mezarlık oynayacağımı düşünebileceği için Kraliyet Devi destesiyle girdim. Umarım kazanabiliriz. Biz de kalp atalım. Tam şok birliğini atabilirim. Acaba domuz binicisi mi oynuyor? Buz ruhu genellikle o tür destelerde kullanılıyor çünkü. Madenci kontrol diyeceğim ama buz ruhu ile kullanılmıyor. Madenci kontrolmüş. Felaket kulesi var. E, arkadan kraliyet deviyle çıkıp döndürmem gerekiyor sürekli. Hatta ilk kraliyet devimizi atalım. Döndürmeye başlayalım. Evet, madenci kontrol aslında mezarlık için de iyi bir eşleşme. Felaket kulesi tanklarımı kesebilir. Ama madenci kontrol değilmiş tam olarak. Şöyle iskelet kral attım. Top arabası beni çok bozan bir kart. Şöyle Ali topu atalım, orayı temizler. Yani silah şöyle bir şey yapmama gerek yok. Evet, şu an var. Tek tomrukluk. Mükemmel tomruk. Mezar taşı defansı kuralım. Ondan sonra kraliyet devi döndürmeye devam edelim. Belki roketi de olabilir. O yüzden ters taraftan çıkıyorum. Aynı taraftan çıkarsam kuleme bir roket atabilir. Soldan atak yaparsa ben de sağdan yaparım. Kule takasına gideriz. Evet. Akıllıca olanı yaptı. Bu arada ben balıkçı atacaktım orada. Şok birliği gitti. Olsun. Kraliyet devini desteklemeyeceğim. Birazcık zorlansın. Birazdan ikincisini atarız. Evet, kartlarımız da toparlandı burada. Kraliyet devini basıyorum. Bir de yetenek hemen. Tomruğu elinden çıktı. Paket güzel temizledi orayı. Bir de tomruk. Kraliyet devi çok güzel vurdu. Hasarda bayağı öne geçtik. Şöyle mezar taşını atalım, oyun bir sakinleşsin. Arkadan iskelet kralı bastım. Özellik toplayalım.
Tamam, iksir bekletmeyelim. Kraliyet devini hemen bastım arkasına. Mükemmel alev topu. Yeteneğe basamadık. Goblinler atabilir. Atmadı. Şuraya bir balıkçı atalım. Hazır balıkçı varken kraliyet deviyle girmek istiyorum. E, goblinler için de şöyle bir yaşlı cadı atalım. Tutturamadık, olsun. <laughs> Birazcık yanlış oldu alev topu. İskelet Kral ana, alan hasarı vuracak ve benim bayağı işime geldi. Tamam, arkadan çıkmaya devam edelim. Döngüyü aldık zaten. Tersten saldırması gerekiyor ki döngüden çıkabilsin. Güzel tomruk attı. Kara Prens alan hasarı vurdu. Şöyle bir iskelet kral. Tomruğu çıkmışken yetenek basayım dedim ama olmadı. Yalnız çok güzel bastırmaya başladı. Burada kraliyet devi basılır. Hemen alev topu attım goblinlere. Paketi elinden çıktı. Madenciyi vurdurmazsak alev topu atarak alabiliriz. Çok güzel tutturduk. Kraliyet devini basıyorum. Goblinler için şöyle bir tomruk. Mükemmel tomruk. Alev topu attım hemen. Hasarı açalım. Tahmini madenci için attım. Şuraya bir balıkçı. Evet, çok güzel. Ee, az olsa bu rakibe karşı bayağı bir zorlandım ama şöyle iyi oyuncu diyelim. Hemen ve bir sonraki rakibe geçelim. Evet, şu anda klandan son kişiyi aldım. E, bu kişiye karşı mezarlık oynamak istiyorum. Kraliyet devine karşı bence güzel bir şekilde oynayabilirim. Bol şans diyelim. Evet, rakip desten Kraliyet devi almış, kendi destesi. Çok güzel oynarsam bir x'te hasar yemeden kapatmam gerekiyor. iki x'te eşleşme bize geçiyor. Az çok bilgim var yani. Zaten ana destem olduğu için mezarlık aldım. Şöyle varil atarak idare edelim. O klasik avcılı versiyonu kullanıyor. Kraliyet devi versus mezarlık eşleşmesinde bol bol mezar taşı atmak faydalıdır.
Şövalyeyi attım, evrimlisini döndürelim. Şu ana kuleyi de açalım. Gerçi kraliyet de bir oynuyor ama olsun. Ana kuleyi açmak önemlidir. Avcısı olduğu için yavru ejderi mezarlığı tanklamak için kullanamayacağım. Mezarlığı önceden atabilirim yavru ejderi tanklaması için. Evet, arkadan da kraliyet devi döndürmeye başladı. İkincisi gelebilir, o yüzden birazcık tehlikeli. Mezar taşını atalım. Burada barbar varili atacağım. Evrimli şövalye kesinlikle lazım. Ali topu bence çok agresifti. Tomruğu da elinden çıktı. Burada ben mezarlığı basıyorum. Evet, elektroruğu da çıkardı. Ne yapacak acaba mezarlığa? <laughs> Evet, izlemekten başka bir şey yapamıyor. Ben bu kadar hızlı biteceğini düşünmüyordum maçın. E, bu saatten sonra alması bayağı bir zor. Ama pes etmek yok tabii ki. Maçı hala alabilir. Evet, evrimli kraliyet devi beni bayağı bir korkutuyor. Gerçi eskisi kadar güçlü değil. Ama olsun yani. Şövalyeyi de atalım. Zehiri atalım oraya avcı için. Tamamdır. Bir de varil hızlı öldürelim. E, başlangıçta Tomruğu, Ali Topu çok agresifti. Hem Tomruğu çıkardı üstüne sonradan, hem de elektro ruhu çıkardı. O iki karttan birini mezarlık için saklaması gerekiyordu. Yapmadığı için de mezarlığı bastım. Ana kuleye oynayalım. Mezarlık ile ana kuleye saldırmak daha kolay biliyorsunuz ki. Ana kulesi gidiyor. İyi oyundu diyelim. Yani ben bu kadar e, kötü oynamasını beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim, ama hata yaptı. Herkes hata yapar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.